Sayın seyirciler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Soma'nın Yırca köyünde termik santral yapılmak için kesilen zeytin ağaçları ile ilgili konuştu. Bakan Yıldız, ne zeytinlikten vazgeçeriz ne de enerji santrallerinden vazgeçeriz dedi. Enerji Bakanı kesilen her ağacın yerine on ağaç dikileceğini söyledi.
Biz ne zeytinlikten vazgeçeriz, bu ülkenin idaresine konan irade olarak, ne de enerji santrallarından vazgeçeriz. Bir doğruyu tercih etmek diğerinden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Bunun çözümü son derece basit ve kolay. Bizim eksilttiğimiz her zeytin ağacını yerine on katını dikmek. Yaptığımız anlaşma gereği bir nokta altı milyar dolarlık orada yatırım yapılacak. En az üç bin kişi istihdam edilecek. dört yıl içerisinde bu yatırım bitirilecek. Ve işletmeye geçtikten sonraki her yıl için bize ürettiği elektriğin kilowatt saatinden ödeyeceği kira bedeli yüz elli yüz elli iki milyon T L. Her elde ettiğimiz yıllık kiradan dikebileceğimiz zeytin ağacı miktarı dokuz milyon adet. Ve her yıl doğalgaz ithalatında iki yüz otuz milyon dolarlık daha az doğalgaz ithal edeceğiz. Oluşturulan algıyla gerçeklerin zaman zaman çok ayrı yerlerde olduğunu görüyoruz.
Faizlerdeki düşüş